Bizim düsturumuz bu.
Yok mu gelsin?
Sana lazım olan Allah'tır. Onu ara, onu bul.
Yemek isteyen, ekmek isteyen yok mu gelsin? Yemek isteyen, ekmek isteyen yok mu gelsin?
Bakın burada ikramlarımız mevcut. Burası külliye binamızın mescit kısmı. Kütüphanemiz.
Zul kudreti aziz Allahu Ekber. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyorsun.
Allah'ın vefası nasıl olur değil mi?
Ey Allah'ım beni senden ayırma.